Bugün de bir başka arsa alımından bahsedeceğim. Kiptaş'ımızın almış olduğu bir arsa 2016'da satın almışız. Satın alım fiyatı da tamı tamına 300 milyon Türk lirası. Ama burada olan şeyler gerçekten insanın ağzını açıp bırakacak cinsten. Başakşehir 659 ada bir parsel ve 660 ada 2 parsel Kiptaş tarafından 11 Ocak 2016 tarihinde 11 Ocak 2016 tarihinde satın alınıyor. Yönetim kurulu kararına göre de Kiptaş burada proje üretecek ve sonrasında da 33 milyon lira bir kar elde edecek. Son derece makul bir iş gibi gözüküyor. Ama evrakları ve süreci incelediğinizde gerçek anlamda bir kasa boşaltma hareketiyle karşı karşıya kaldığımızı görüyorsunuz. Detaylara girelim. Önce bu arsanın bir Kiptaş tarafından satın alınma süreci var. Sonrasında da Kiptaş tarafından satılması süreci var. Önce satılmasından bahsedelim. Kiptaş bu parseli de iki parseli de 11 Ocak 2016 tarihinde 3 ayrı firmadan alıyor ama 3 ayrı firma grup şirketleri. 78.775 metrekare büyüklüğünde olan arsanın yarı hissesi, iki hisse var. Kiptaş'a satıldığında 11 Ocak ilgili firmanın arsayı Kiptaş'a satan ilgili firmanın satın alma tarihi tam 4 gün önce 7 Ocak 2016. Buyurun belgesi. Buyurun belgesi. Firmanın satın alım tarihi 7 Ocak, Kiptaş'ın satın alma tarihi 11 Ocak. Kiptaş burayı almak için o kadar heyecanlıymış ki, öyle bir şevkle burayı almışlar ki 29 Aralık tarihinde, yani ilgili firma bu arsayı satın almadan önce Kiptaş bir yönetim kurulu kararı almış. Daha ilgili firmanın satın almadığı arsayı satın almak için yönetim kurulu kararı almış Sayın Başkan. Daha belki o firma alamayacak. Allah gecinden versin, belki firmanın yani yönetim kurulu başkanı yani bir kaza geçirecek ve tapuya gidemeyecek. Belki para çıkmayacak. Belki kredi alamayacak. Belki böyle bir uygulamadan vazgeçecek. Ama Kiptaş daha firma o arsanın yarı hissesini almadan 29.12.2015 tarihinde yönetim kurulu kararı almış. Buyurun. Buyurun. Kiptaş ilgili firmalara ilk ödemeyi 39 milyon olarak 4 Ocak tarihinde yapıyor. Yani ilgili firma daha arsayı satın almadan yapıyor. %50 hisseyi daha satın almamış. İlgili firma daha yani Kiptaş'ı bırakın, ilgili firma daha satın almamış. Tapu kayıtları burada. 39 milyonluk ödemeyi Kiptaş'ımız, dedim ya, büyük bir şevkle buraya almak istiyorlar. Parayı ödemiş.
11 Ocak tarihinde de 68 milyonluk bir ödeme yapıyorlar. Geri kalan vadeli çeklere bölünüyor, ödeniyor. 68 milyon hikayesi de başka, onu daha sonra anlatırım. Aramızda kalsın şimdilik. Şimdi buradan sonrasında arsanın satış kısmına geçeceğim. 2 sene boyunca bir şey yapılmıyor. Arsa yine aynı hayaller içerisinde buradan 30 milyon, 33 milyon, 35 milyon para kazanacağız hayali içerisinde bekletiliyor. Sonra Kiptaş, işte elimizdeki imkanlar buna yetersiz. Biz bu projeyi ekonomik olarak yapamayacağız diyerek yine bir başka belediye iştiraki olan İmar AŞ'ye satma kararı alıyor. Bu süreç içerisinde satmadan önce Kiptaş buradaki projelere ilişkin olarak proje masrafı ve inşaat harçları olarak Başakşehir Belediyesi'ne de götürüp 17 milyon 500 bin lira vergisini harcını yatırıyor. 300 milyon lira aldığımız arsa 317 milyon 500 bin liraya geliyor. Sonra biz belediye iştirakimiz olan İmar AŞ'ye bunu zararına satıyoruz 315 milyon liraya. Tek zararı bu değil tabii, daha da başka şeyler anlatacağım. Ama görünen o ki o gün itibariyle Büyükşehir Belediyesi'nin paraya ihtiyacı var. Para yok. Para nerede var? Kiptaş'ta yok. İmar AŞ'de var. O yüzden burası İmar AŞ'ye satılıyor. Ne zaman? Yerel seçimlerden hemen önce. Bugün bize hani para, bütçe, borçlama falan anlatıyor ya arkadaşlar, finans falan. O zamanlar parayı böyle buluyorlardı. Hangi iştirakin kasasında para varsa orayı boşaltıyorlardı. İmar AŞ'ye burayı satıyorlar Sayın Başkan 315 milyon liraya. Bunun için de yönetim kurulu kararı alıyorlar. Tarih 21 Aralık 2018. Ama burayı hani alırken bir şehvet, böyle bir istek vardı ya. Satmak için de aynı bu sefer bir istek var. Almak için de İmar AŞ'nin bu sefer aynı isteği var. Yönetim kurulu kararı 21 Aralık 2018'de alınıyor. İmar AŞ parayı, yani 315 milyon liranın 280 milyon lirasını yönetim kurulu kararı alınmadan 2 gün önce 19 Aralık tarihinde Kiptaş'ın hesabına gönderiyor. Büyük bir böyle şeyle yapıyoruz bu, şevkle yapıyoruz bu işleri Sayın Başkan. 280 milyon lira Kiptaş'a geliyor. Aynı gün 270 milyon lirası Büyükşehir Belediyesi'ne havale yapılıyor. Kiptaş'ın 270 milyon lira Büyükşehir'e para ödediği tarihlerde Kiptaş'ın Büyükşehir'den 109 milyon lira alacağı var. Niye ödüyorsun parayı? Yerel seçimlerin finansmanı için. Seçime gidiyoruz ya, para lazım. O kadar aceleci davranmışlar ki bir an önce parayı alalım diye arkadaşlar tapu devrini yapmayı unutmuşlar. Tapu devrini yapmamışlar. Tapu devrini biz yaptık. 11 Aralık 2019.
Parayı al, yönetim kurulu kararını al, tapu devrini yapma, faturayı kesme, oradan gelecek olan 18 milyon lira üstündeki vergi borcunu biz ödeyelim. Onun dışındaki orada 2,5 milyon tapu masrafını onu da biz ödeyelim, onu da ödedik. Sayın Başkan, bu bahsettiğim gerçekten ibretlik bir hikaye. Sadece şurada bahsettiğim rakamlarda bile 600-700 milyon lira civarında kamu zararı var. Sonuç itibariyle bahsetmiş olduğum arsa, yani 300 milyon lira satın aldığımız, 315 milyon liraya İmar A.Ş.'ye sattığımız, parasını da Büyükşehir'e ödediğimiz bu arsa şu an ne durumda biliyor musun Sayın Başkan? Yeşil alan oldu. Sayın Yıldırım'ın da AK Parti'nin de bu yüzlerce milyon liralık kamu zararında payı vardır Sayın Başkan. Şimdi bizim bu arkadaşlar bize bütçe anlatıyor, finans anlatıyor, yolsuzluk anlatıyor, 142 tane halk ekmek büfesi anlatıyor, anlatıyor da anlatıyor. Sadece bu anlattıklarım her birisi gerçekten Sayın Yıldırım ifadesiyle tez konusu, tez. Tez olur bunlardan.